Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Timsah Monty ve Roxy ile sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz gibi Glamrock Chica şu anda aramızda yok. Hatta acele etmemiz lazım arkadaşlar. Kendisini şu anda gösterdiğim yerdeki mezarlıkta rehin almışlar. Her an onu öldürebilirler. Onu kurtarmamız lazım. Kardeşimizi kurtarmamız lazım. Bakalım kurtarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Glamrock Chica yeni gelmişti ya. Şehre yeni gelmişti biliyorsunuz. Yeni yeni aramıza katılıyordu ve onu esir almışlar. Atla lan atla Roxy, çabuk atla. Kurtaracağız onu, merak etme, kurtaracağız. O mezarlıkta kimlere kimlere kurtarmadı. Kimler kimler ölmedi orada ama ölürse arkadaşlar bir şekilde ambulans çağırıp hallederiz onu. Bakalım başarılı olacak mıyız? Şuradan dön. Aa, güzel döndük, güzel döndük. Acaba kim öldürmeye çalışıyor onu bilmiyorum ama. Kim saldırıyor ya ona? Son videolarda düşünüyorum kimlere musallat olduk. Bir Hello Neighbor Wilson vardı. Bir de Poppy Playtime var. Başka kim vardı? Dark Riddle var. Evet, Dark Riddle da var. Bir tane de böyle değişik bir tane canavar vardı arkadaşlar. Onlardan birileri olabilir belki de. Son zamanlarda bir tek onlara sataştık ya da diğer Five Nights at Freddy karakterleridir büyük ihtimalle. Bunlardan biri. Bunlardan biri. Şuradan bir dönersem. Güzel döndüm. Güzel döndüm. Araba gayet güzel gidiyor ha. Araba mükemmel. Bu arabayı aslında şöyle garajımız olsa da koysak içeriye. Ho, fena geçtim lan. Hiç kaza yapmadan arasında fena geçtim. Şimdi bir dakika, burası değil ya. Golf salonunu işaretlemişim arkadaşlar. Şuraya gideceğiz. Bak şuraya gideceğiz. Mezarlık diye golf yerine geldik ya. Bak kafa gitti, kafa gitti, gördünüz mü? Yerini de bilmiyormuşuz, yerini de bilmiyormuşuz. Arabanın üstü açık ha, güzelmiş o. Hızlı gitmemiz lazım ya. Öldürecekleri, vallahi öldürecekleri Glamrock Chica'yı ya. Glamrock. İnşallah ölmemiştir ben gidene kadar. Ben gittikten sonra ölebilirsin. Ben seni zaten kurtarırım. Şöyle aradan güzel geçtim. Tamam, geldik geldik. Vallahi hızlı geldik. Zaten yakın aralara. Şimdi mezarlık burası. Mezarlığın girişi. Heh, burası. Mezarlığın girişi de burası. Aradan geçtik mi? Selamun aleyküm. Nerede lan benim kardeşim? Aha, Poppy Playtime orada. Kesin o öyle geçirdi. Kesin o öyle geçirdi. Kaçırmaya çalışıyor. Bir dakika, silahımız yok. Silah vermem lazım kendime. Şöyle silah vereyim arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan bir bakalım ne oluyor. Aha, Dark Riddle da orada. Hello Neighbor da orada. <laughs> Glamrock Chica'yı araya almışlar arkadaşlar. Glamrock Chica'yı araya almışlar. Elinde bir şey mi var lan onun? Silah var. Elinde silah var bakın. Şurada silah var arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. İyice yakınlaşalım şimdi. Bir dakika. İyice yakınlaşalım. Bizi görmesin, bizi görmesin. Yakınlaş. Şurada. Şurada saklanalım bir dakika. Silahımı çekiyorum ben de. Ben de silahımı çektim şu anda.
Güzel. Roxy sen orada dur değil mi inşallah? Sen hiç gözükmüyorsun değil mi orada? Lan senin yüzünden öldürecekler Glamrock Chica'yı. Bir dakika, aşağı taraftan hemen sızmam lazım aralarına. Aşağı taraftan sızalım bir dakika. Şöyle tamam. Tamam. Glamrock Chica şu an bizi gördü. Hello Neighbor bizi görmedi. Şurada saklanırsak güzel. Güzel. Hayır hayır, vurma. Vurma onu, ağzını burnunu kırarım senin Dark Riddle. Aa, Glamrock Chica vuruldu arkadaşlar. Glamrock Chica vuruldu. Bunu dövün. Dövün bunu, ağzını burnunu kırarım senin ha. Senin ağzını burnunu kırarım. Şöyle işini bitirelim onun. İşini bitirelim. Döv bunu. Döv bunu. Lanet olsun. Glamrock Chica'yı vurdu arkadaşlar. Glamrock Chica'yı vurdu. Onlar da orada duruyor ya. Roxy sen silah getirmedin mi? Bunun işini bitirelim. Adamda silah var. Lan ne oluyor? Poppy Playtime'de gelmiş. Allah. İyice karıştı her şey. Lan şeyi vurdular. Acil şekilde Glamrock Chica'yı kurtarmamız lazım. Lan ben de silah getirdim lan. Ne var lan? Siz kime şey kuşku yapıyorsunuz? Al bakayım sen şunu Dark Riddle. Sen misin ben miyim güçlü? Tamam, Poppy'yi de vurdum. Poppy'yi de vurdum. Bunları biz öldürelim. Bunları biz öldürelim. Aha, işlerini bitirdim onların. İşlerini bitirdim. Gel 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 gel. Oh, çok güzel. Tamam, Hello Neighbor'da. Hello Neighbor'da vuruyorum vuruyorum. Vurdum vurdum. Hello Neighbor gitti. Poppy'de mi sıra? Bir dakika. Huggy Wuggy'yi de indireceğim şimdi. Huggy Wuggy de tamam. Huggy Wuggy'nin işi de bitti. Vur bunları. Oo, ölmüyor. Huggy Wuggy öldü mü? Öldü mü? Yok, ölmedi ölmedi. Tamam, Huggy Wuggy'nin işini bitirdim. Bir dakika. Acil bir şekilde Glamrock Chica'yı kurtarmamız lazım. Geldim kardeş. Geldim, seni kurtaracağım, merak etme. Seni kurtaracağım. Allah'ım Allah'ım, kurtulacak mı? Kurtulacak mı Glamrock Chica? Bakacağız şimdi arkadaşlar. Şu an kalp masajı yapacağım ona. Şu an kalp masajı yapacağım. Glamrock iyisin. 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 Kendinde kal, bende kal, bende kal, bende kal. Kalp masajı şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3. 10. Da 10. Da 10 olmadan kurtarırım seni. 4, 5, 6, haydi 7, 8, evet 9, 10. Allah, kurtaramadık, kurtaramadık. Lan, lan ambulans arasana Roxy, niye bakıyorsun? Kurtarmamız lazım. Bak bu kardeşi, bir severim bu kardeşi ya. Vallahi iyi bir kardeştir kendisi. Lan 20 saniyemiz kaldı. Vallahi 20 saniyemiz kaldı. Kendine gelsene artık Glamrock Chica. Gelsene. Gelsene. Allah arkadaşlar fena yerinden vurmuş bak. Tam böbreklerinden vurmuş. Tam böbreklerinden vurmuş. Lan son 10 saniye kaldı. Son 10 saniye kaldı. Aha, kurtardım. İşte bu. Son 10 saniye kala Glamrock Chica'yı hayata döndürdüm be. İşte bu be. İşte bu. İyisin, iyisin. Kurtarıyorum seni. Kurtarıyorum, merak etme. Evet evet. Ben Timsah Monty, bakma öyle yüzüme. Kurtardım lan. Kurtardık. Lanet olasılar. Sizi lanet olasılar. Hepsinin işini bitirdik. İyisin iyisin bak. Sakin kal. Sakin kal, iyisin evet. Tamam, iyiyim dedi. İyiyim dedi arkadaşlar. İyiyim dedi. Şimdi bezi takip et buradan. Lan. Lan bayıldı arkadaşlar. Tamam, onu kurtarmayı başardık. Onu kurtarmayı başardık. Şimdi buradan gitmemiz lazım. Roxy takip et beni. Haydi çocuklar gelin bakalım, arabamıza binelim. Gerçi bize 4 kapılı bir araba lazımdı ama sıkıntı yok. Şimdi bunda bir 4 kapılı araba buluruz. Gelin bakalım. Gel gel. Lan ne oluyor? İskelet adamlar. Hii, ölüler uyandı, bizi mi saldırıyor? Lan oğlum bunların işlerini bitirmemiz lazım. Lan hepsi kaçmaya başladı bak baba. Nasıl ölüsünüz lan siz? He? Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim. Kaçıyorlar kaçıyorlar. Bunları indirmemiz lazım.
Dur. Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz he? Arkadaşlar bunların hepsini indirmemiz lazım. Bunlar bize saldırırlar daha sonradan. Dur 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 dur. Kaçıyor kaçıyor. İki tanesi kaçıyor. İki tanesi kaçıyor. Gel bakayım. Oğlum nasıl koşuyor? Bak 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 bak. Allah'tan silah getirmişim yanıma ha. Allah'tan silah getirmişim. Nereye gittiler? Nereye gittiniz lan? Aa, kaçıyorsunuz ya. Birini vurdum, birini vurdum. Tamam. Birinin işi bitti, birinin işi bitti. Hala kaçıyor. Bak şurada bir tane daha var. Vuracağım şimdi topuklarına. Gel bakayım sen. Ya da bu Hello Neighbor Wilson'ın ve Dark Riddle'ın adamları olabilir. Poppy Playtime'ı falan indirdik ya. Tamam. Bir tane daha hala haritada gözüküyor. Haritada bir tane daha hala var. Onu da bulup indirmem lazım. Koş lan. Koş lan Timsah Monty. Oğlum çok yavaş koşuyorsun ya. Kuyruğun çok uzun olduğundan mı anlamadım ki. Lan adam bayağı kaçtı gitti ya. Vallahi bayağı kaçtı gitti. Şimdi arabayla yakalayacağım onu. Arabayla yakalamam lazım. Ah be. Arabayla keşke dört kapılı bir arabayla gelseydim. Abi ben de mezarlıkta bana şeyler, ölüler saldırır sandım ya. Bir dakika, olabilir de neden olmasın. Çocuklar ben o adamı yakalayıp geliyorum, tamam mı? Sizleri alacağım dört kapılı bir arabayla, merak etmeyin, sizi kurtaracağım. Öncelikle onun bir işini bitirmem lazım. Sonradan bizim kim olduğumuzu öğrendi. Bize saldırır maldırır. Bir dakika, nerede o? Nerede lan o? Bak koşuyor hala, hala koşuyor. İskelet adama al bakayım sen şunu. Vur oğlum, vur oğlum onu da. Tamam, işini bitirdim, işini bitirdim. Tamam, iskeletler artık bize saldıramaz. İskeletler bize saldıramaz. Dört kapılı bir araba lazım. Şu arabayı çalalım. Bir dakika arkadaşım, acil araban lazım. Acil araban lazım. Tutsana lan. Tutsana oğlum. Bizim çocukları alacağım. Bizim çocukları alacağım. Son anda kurtardık. Vallahi Glamrock Chica kesinlikle ölüyordu arkadaşlar. Son anda kurtardım ya. Son 10 saniye kala. 10 saniye kala fenaydı. Gerçekten fenaydı. Geldim çocuklar, sizleri bir alayım. Buralardan kaçalım. O Dark Riddle, Hello Neighbor Wilson, Huggy Wuggy, Poppy Playtime hepsinin işini bitireceğim. Onlara da sıra gelecek. Korkma lan, gel gel. Atla dostum, atla dostum. Merak etme, seni dinlemen lazım birazcık. Roxy sen de bin. Bin bakayım. Atla dostum. Atla bakalım. Helal sana Roxy. Roxy aç şu kapıyı artık. Heh, tamam. Roxy de tamam arkadaşlar. Şimdi şuradaki sahil tarafındaki eve gidebiliriz. Zaten yakın şurası. Oradaki bizim için gayet iyi. Orası hem büyük falan. Oraya gidebiliriz. Buradan ilerlersek hızlı bir şekilde gideceğim şimdi. Oh be. Vallahi arkadaşlar Dark Riddle tam silahla vurdu onu, fark ettiniz mi? Ama ben nasıl tedavi ettim? Doktor gibi şeyim, timsahım ya. Doktor gibi timsahım. Hop uçarım şöyle. Yavaşla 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 yavaşla. Bir de camdan uçmayalım şimdi. Bir de camdan uçmayalım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geldik geldik. Dön. Harikayım harikayım. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer bir tıklayabilirsiniz. Ona da çok güzel videolar. Sığınma evimize de, güvenli evimize de geldik. Çocuklar gelin bakalım. Gel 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 gel, hepiniz gelsin. Tamam. Hepsini kurtardık arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.